Papatya Masalı. Çok eski yıllardan birinde kış mevsimi uzadıkça uzamış. Çocuklar burunlarını cama dayamış, ağaçlarda yaprak, yerlerde papatya çiçekleri, havada kuş görebilmek için her yere bakıp durmuşlar. Ama diye esen rüzgardan, bembeyaz kardan başka bir şey görememişler. Toprağın altında da ilkbaharı bekleyen çiçekler ha olgunlaştı, ha olgunlaşacaklarmış. Ama kökler yoluyla gelen haberler hep aynıymış. Kış biraz daha uzayacakmış. İlkbahar güneşi yol hazırlığını bitiremedi. O zaman gelincik kırmızı elbisesinin üstündeki yeşil mantosuna biraz daha sarılıp "Bu gidişle giysim buruş buruş olacak" diye dertleniyor. Mini mini mineler mavi başlarını sallayıp "Biz de bu gidişle daha yukarı çıkamadan donup kalacağız" diye üzülüyorlarmış. Öteki çiçekler de hüzünleniyorlarmış ama daha renklerini seçemedikleri elbiselerini tamamlayamadıkları için o kadar endişelenmiyorlarmış. Menekşe mor renkte, tarla çiçeği mavi, papatya ortası sarı, etekleri beyaz giysilerini yeni yeni bitiriyorlarmış. İçlerinden yalnız biri ne toprak anadan renk seçiyor ne de giysisini ütülüyormuş. Bu çiçeğin bütün düşüncesi bir an önce yeryüzüne çıkmak, çiçek masallarında anlatılan çocukları görmekmiş. Ah, bir yeryüzüne çıksam diyormuş da başka bir şey demiyormuş. Kış uzadıkça onun da sabrı tükeniyormuş. Tabii o yüzden bir gece herkes uyurken yavaşça yerinden kalkmış. Bir ağacın köklerini izleye izleye toprağın üstüne çıkmaya başlamış.
Bütün gece soluk almadan tırmanmış da tırmanmış. Güneşin sarı başı dağın tepesinden görünürken o da başını topraktan dışarı uzatmış. Koca güneş bembeyaz karlar üstünde bir çiçek görünce şaşırmış kalmış. Daha uyanamadım galiba diye gözlerini ovuşturmuş. Daha fazla parlamaya başlamış. Bütün gece karları savuran rüzgarın da şaşkınlığı ondan az değilmiş. Yani olacak şey mi bu? Karların ortasında bir çiçek. Yorgunluktan serap görmeye başladım galiba. En iyisi gidip biraz dinleneyim deyip esmekten vazgeçmiş. O zaman da güneş, bunda bir iş var. Rüzgar çekildi gitti. Herhalde ilkbahar geliyor. Zaten bu çiçek de bunu gösteriyor demiş ve biraz daha ısıtmalı çevreyi diye düşünmüş. Bütün bunlar olurken yaramaz çiçek soğuktan tir tir titriyor. Ah ben ne yaptım? Soğuktan neredeyse kuruyup gideceğim. Ne diye herkesi beklemedim sanki diye ağlıyormuş. Onun sesini duyan saka kuşu, "Hey, şuraya bakın, bir çiçek. Kalkın, kalkın hepiniz, bahar gelmiş" diye bağırmış. Bu sevinçli haberi duyan ağaçlar durur mu? Artık hemen dallarını gererek uyanmaya başlamışlar. Bir anda her şey değişmeye başlamış. İlkbaharı getiren yaramaz çiçek, aceleciliği yüzünden kendine renkli bir elbise giymeyi unuttuğu için sadece beyaz yapraklara sahip olmuş ve ona herkes papatya adını vermiş. O gün bugündür papatya çiçeği hiç acelecilik huyundan vazgeçememiş. O yüzden de her zaman baharın gelişini bize ilk papatyalar müjdelermiş. Siz de Mart ayında papatyaların kırlarda açtığını görürseniz bilin ki bahar gelmiştir.
Evet arkadaşlar, masalımızı beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.